Bilmiyorum. Orası işte.
Böyle bir yere gireceğim, oturacağız işte bir yere.
O şey şöyle gitmez mi?
Ya hemen bir camiye gidelim mi abla?
Orası şöyle. Cami ama. Aha cami.
Şu an
Ya yok belki içeri oturacak yerlerde oturun.
Aha camisi mi?
Sultanahmet'teyiz.
Kızım şu oturacak yerler yeter Afife.
Sultanahmet'teyiz.
Ha oraya gidelim.
Ya.
Aferin. Şöyle gidelim mi o tarafa?
İki yeriniz ayrı.
Şey bu tarafta değil miydi?
Gidelim abla. Ya o tarafta da ama bir
O kapı böyle.
Bak camiyi görüyor musun?
tuvalete gitmem
Abla
Tamam oraya
lazım.
camiye bak.
gidelim işte. Tamam oraya gidelim işte hadi.
Gördün. Camiyi gördün mü şu an? Bak bak sağda sağda.
He he gördüm.
Tamam oraya gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Orada resim sen işi gör.
Ben bir işim Nilüfer'de annem de değişti.
Şuradan şöyle.
Gidelim ya. Bak şurada tuvalet var. WC tuvalet.
Dur Afife yürü sen bak orada var bak.
E hadi gel sen. Şuradan geç o zaman. Şuradan geç. Hadi gelin beraber.
Camiyi bekleme git oraya git yürü.
Oraya işte.
Benim çantam anne.
Al. Sen Nilüfer.
Benim bebişim uyumuş.
Başka gelen?
Yok yürü. Sen yürü aha orada. Hadi git sen.
Ben su istiyorum.
Şuralarda suyunu çekelim.
O zaman buralarda durun.
Tamam buralarda. Ben su suyun yanındayım. Hadi. Hadi.
Bu teyzem. Çok kalabalık.
Gölge bir yerde şurada otur da. Arka gelsin sen şu suyun yanına.
Hangi bölge ya? Ha şuraya. Şuraya bak.
Aha bak karşıdaki yerde.
Karşıya. Yere.
Anne su gördüm.
Gölge mi orada kızım?
Ya şuraya güneş arkadan vuruyor.
Anne su.
Su satan yer bulursan al.
Aha aha su. Büfe büfe.
Tamam.
Hani gölge şuraya mı? Buraya hep güneş.
Aa sandalye otur oraya işte bak oraya.
Güneş yavrum.
Başka bir yer yok otur.
Tam güneş.
Anne bak şu büfe su satıyor. Para ver de su alayım.
Tamam.
Tam güneş şöyle şey.
Dur tamam ha duruyor. Dur. Şöyle şey duralım. Ama güneş vurmasın.
Şöyle azıcık büyük olacak. Aman hasta olmazsa ne olmaz.
Dur büyük o kadar bir şey olmaz, bir şey olmaz. Al.
Şu bana darlık. Şuradan içime bir şey anlamam. Pahalı mıydı burada daha?
Al. Al gel iki tane şişe su al.
Sonradan bir daha atlar mı?
Tavuk değil mi? Tavuk. 3 tane tavuk menü, içeceklerin olsun. Var var. Şuradan seçebilirsin.
Ben su alacağım.
Bir tane.
2 tane soğuk su.
Can sonra şu boş kasayı portakal doldur diğer kasalardan.
Ne kadar?
Teşekkürler.